El ele, kol kola, omuz omuza, emeğin kalesiyiz biz. Genel Maden İşleriyiz biz.
Genel Maden İşleri ve şahsım adına hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Öncelikle 12. taban delege seçimlerimiz hepimize hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar, sizlerin de bildiği gibi ben kuruma işbaşı yaptığım günden beri ve yaşantımda aldığım günden beri her platformda elimden geldiği kadar insanlarla yardımlaşmayı seven bir abinizin, bir kardeşinizim. Dolayısıyla çıktığım bu yolda Amele Birliği ve sendika olarak beni hep üstte sizler taşıdınız. Hepinize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah razı olsun. Tabii bugün artık daha çok birlik beraber olmamızın olduğu bir zaman. Önümüzde hem işçi açıkları hem de 30. Toplu sözleşmemiz var. Tabii ki istediğimiz şekilde bir toplu sözleşme süreci geçirmek istiyoruz. Bu da Havza'nın Zonguldak'ın omurgası olan Üzülmez'deki maden işçisi kardeşlerimden geçiyor. Niye diyeceksiniz? Hem örgütlü gücünüzü en iyi şekilde kullanıyorsunuz, hem de önünüze koyduğunuz abinizi, kardeşinizi en iyi şekilde destekleyip destek oluyorsunuz ve en büyük zirvelere kadar taşıyorsunuz. Tekrar sağ olun, var olun. Tabii biz dargınlıkları, küskünlüklerin hepsini bıraktık. Hepimiz de kucaklaşacağız, birbirimize saygı, sevgi göstereceğiz. 4 Ekim itibarıyla Karadon'da seçimler başlıyor. 10 Ekim MTA bölgesinde bitecek. Bizim de seçim günümüz 5 Ekim Çarşamba günü. Bütün işten çıkan arkadaşlarımızın hepsini sandığa giderek karşımızda herhangi bir liste yok diyerek oy kullanmamazlık yapmasın. Burada yaklaşık 180'e yakın arkadaşımız var. Hepsini delege olarak yazma şansımız yok. Ortalama 110 tanesini yazacağız. 97 tanesi bunların seçilecek.
Bize burada hiçbir arkadaşımızın gönül koymasını istemiyoruz. Ülkemizin sorunları var. Madenlerin sorunları var. Türkiye Taş Kömürleri Kurumu'nun sorunları var. Ülkede ve dünyada bir kriz, üzülerek söyleyelim ama beraber hareket etmediğimiz zaman kimse bize krizin yükünü ve sıkıntılarını yüklemeye kalkmasın. İşçi açıklarımız var. Bunlarla ilgili bir yere kadar geldik. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. İşçi açıklarını kapatmak için de sizin gücünüzle birlikte, var gücünüzle birlikte işçi açıklarının kapatılması için devlete baskı yapacağız. Son günlerde gene biliyorsunuz, sizin de çok yakından takip ettiğiniz, Üzülmez'in gene bu işi üzerinde durarak 1000'e yakın arkadaşımızın imza toplayıp genel maden işe getirdikleri imzadan dolayı gelen seslerden dolayı hemen Bakan Bey'in talimatıyla birlikte iki görüşme oldu. Tabii ki 15 Ekim'e kadar kamuda teklifler alınıyor. 15 Ekim'den sonraki tarihlerin içerisinde, Kasım ayının içerisinde netleşecek gibi gözüküyor. Tabii bugüne kadar sendika bu işin hiçbir zaman promosyonun muhatabı olmadı. Sadece seyircisiydi. Ama şartlar ve imkanlar ülkenin durumu pozisyonuna gelindiği zaman düzenleme yapılması gerekiyordu ve bu düzenlemeyi de yapılması için gerekli baskıyı yaptık ve gerekli görüşmeler yapılmaya başladı. Ben sizlerin bana soracağı herhangi bir şey var mı diye soracağım. Biz 4 yıllık karnemizi geldik. Şube yönetici arkadaşlarımız burada. Temsilci arkadaşlarımız kısmen buradalar. Tabii ki sizlerin bizden istekleri veya işte söyleyecekleri, bizim eksik kaldığımız, bize bir emriniz, bir diyeceğiniz var mı sevgili arkadaşlar? Kafanıza takılan herhangi bir olumsuzluk, ben içinizde olan bir abinizin, bir kardeşinizim. Ben 7/24 sizin emrinizdeyim. Oluşacak yönetimlerin hepsini de, bundan sonraki yönetimi de sizlere hitap edecek, sizlerin emrinde olacak bir yönetim. Ben 2015 yılında geldiğimde göreve şunu söyledim. 3 vardiyaya temsilci arkadaşlarımız veya şubeci arkadaşlarımız iş yerlerinde olacak. Eksiklerimiz var mıdır? Tabii ki her zaman eksikler bulunur, olur. Ama 10 üzerinden baktığımız zaman, benim baktığım zaman arkadaşlarıma kırık notum 1, yani 9 artısı var. Benim de aynı şekilde kendime mutlaka bir eksiğim vardır. Bu eksiğimizi de sizler bizi uyaracaksınız ve Biz de kendilerimizi düzelteceğiz. Tarihinde ilk defa Üzülmez bölgesi tek liste olarak birlik beraberlik içerisinde seçimlere gidiyor. Bu maden işçisinin ne istediğini, ne yapmak istediğini, önündeki liderin ne yapmak istediğini bilerek herkesi kucaklayarak oluşturduğumuz kardeşlik ortamını kimseye bozulmaması için mücadelesini verdik. Sizler sağ olun, var olun. Bundan sonra daha çok birlik beraberliğe, desteğe, bizden olan olmayan hepsinin desteğine ihtiyacım var. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Hepinize kazasız belasız çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Güle güle gidin, güle güle gelin.